Biz Deva Partisi olarak bombalar, sirenler ve postal sesleriyle güne uyanan Ukrayna halkının amasız ve fakatsız yanındayız. Amasız ve fakatsız, ikirciksiz. Çünkü birileri postal sesleri doğudan gelince heyecana kapılıyor. Çoktan tarihe gömülmesi gereken emperyal hayallerle yatıp kalkıyorlar. Ülkemizin tarihi ittifaklarını da temelden sarsmak istiyorlar. Görüyoruz onları. Bugünler çok önemli sınav. Herkes kendi kişiliğini, duruşunu, niyetini açığa döküyor. Ama değerli arkadaşlar, bizim için asıl olan ilkelerdir, ilkeler. Deva Partisi tepki vermek için kurşunu kimin sıktığına bakmaz. Postal sesleri nereden geliyor diye beklemez. Uluslararası hukuku çiğneyen her kimse onun karşısında durur ve ilkelerine sıkı sıkı sarılır. Biz İlkeler ve Değerler Partisiyiz ve böyle devam edeceğiz. Hem bölgemiz hem de tüm dünya için son derece kaygı verici bir süreçten geçiyoruz. Türkiye için de kaygı verici bir sürecin olduğunu kimse unutmasın. O içimizdeki doğudan gelen postal seslerine alkış tutanlara sesleniyorum. Aklınızı başınıza alın diyorum. Biraz tarih okuyun diyorum.